Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin e, sevilen oyuncusu, yakışıklı oyuncusu Mert Ramazan Demir'in bugünkü e, reklam çekimi yayınlandığı kamera arkası görüntüyü sizler için paylaşıyorum. Mert Ramazan Demir'in Head and Shoulders reklam çekiminden gelen kamera arkası muhteşem görüntüleri bir araya toplayarak sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Lansman gecesinden gelen muhteşem kareleri de videoma ekleyerek sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Yeni işbirlikleriyle ilerleyen Mert Ramazan Demir'den birbirinden güzel kareleri ve kamera arkası görüntüleri sizler için getirmeye devam edeceğim. Eğer sizler de sevilen oyuncumuzun özel hayatından ve diziden muhteşem görüntülerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın. İyi seyirler.